Avucumda. Çok yakında.
Çok güzel. Oy.
Bir düşman kaldı.
Oy.
Kanka silah versene.
Phoenix düellocusun. Herkesi bekliyorsun, arkada bekliyorsun. Bu nasıl bir şey ya?
Bir düşman kaldı.
Herkese yeni bir videodan selam arkadaşlar. Bu videomuzda yeni gelen ajanımız Chamber oyun içinde test edeceğiz arkadaşlar. Chamber'ımızı hemen yeni hesap oluşturup açtım arkadaşlar. Siz de bu şekilde Chamber'ı alabilirsiniz arkadaşlar. Yeni ajanımız Chamber'ı oyunda deneyeceğiz arkadaşlar. Konuya giriş yapmadan önce eğer kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Haydi gelin maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar, maçımızdayız. Bakalım Chamber'ımızı test edeceğiz nasıl bir karakter. Umarım güzeldir.
Işınlayıcı hazır.
Işınlayıcı hazır. Hadi bakalım. Hem şerifim var, hem yeteneğim var, hem klasiğim var. Daha ne olsun arkadaşlar. Hop. Orada mı? Oha! Adama bakın arkadaşlar. Adam Odin çekmiş.
Işınlayıcı hazır.
Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü.
Helal. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, taktiğimizi uyguladık ve güzel bir şekilde killimizi aldık.
Tuzağımı buldular. Tavanda değildin.
Taktik.
Avucumda. Çok yakında.
Çok güzel.
Bir düşman kaldı.
Çok güzel. İkinci killimizi aldık.
Spike A'da düştü.
Üçüncüyü de çat aldık arkadaşlar. Ne?
Mal takım ya.
Bunlar nasıl F F verdi kendilerine göre? Evet arkadaşlar, daha ilk maçı oynayamadık doğru düzgün. Bizimkiler nasıl F F verdi anlamadım. Vermişler. Şimdiki maçımızda Chamber'da bakalım Ascent'te bir deneyeceğiz. Ascent'te nasıl işler görür. Bakın arkadaşlar, taktiğe bakın.
Hazır ve nazır.
Hazır ve nazır bir taktik yapacağım size. Çok beyin yakacak bir taktik. Bunu geliyoruz.
Işınlayıcı hazır.
Yapıştırıyoruz. Işınlayıcı hazır oluyor.
Sage burada.
Kardeşim vursana ya.
Yardım bekle aşağıda.
Bir düşman kaldı.
Burada Sage.
Burada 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 duman içinde.
Oy. Aldık.
Yük kalmadı.
Güzel.
Ayakta kalan son oyun.
Ya.
Bir düşman kaldı.
Işınlayıcı kırıldı.
Helal lan.
Işınlayıcımı kırarsın ha. Böyle ölürsün be. İlk defa geliyorlar.
Ulti atamadım ya.
Hadi inşallah vururum arkadaşlar.
Hah burada.
Bir düşman kaldı.
Oy.
Özür dilemek isterdim ama...
Ne alaka? Ben atmadım, attı oyun.
Ne attı?
Affedersin.
Link link. Sohbete.
Dur bakalım.
Oy.
Bir düşman kaldı.
Oy. Buraya bir tane. Tamamdır bu iş. Ne? Adam iyi vurdu, helal olsun.
Ya bok gibi oynadım var ya.
Bir şey diyemeyeceğim ya.
Li
Helal Zeynep.
Burası. Bir düşman kaldı. Spike B'de düştü.
Neden yapayım? Yapayım.
Alarm botu kuruluyor.
Son otuz saniye.
Ana burada.
Keşke konuşarak anlaşabilseydik.
Keşke konuşarak anlatsak.
Son dakika.
Çekilin yolumdan.
Oy vurdum lan.
Bu kadar.
Oy.
Ya niye?
Oy.
Işınlayıcı yok edildi.
O şey geldi.
Bir düşman kaldı.
Oy.
Biri gitti.
Arka.
Gördünüz mü taktiği? Oy.
He.
Öldüğüm için çok üzgünüm.
Lan.
Ama...
Ananı. Bayağı low Ömer.
Bir düşman kaldı.
Öldü.
Pardon be. İşi bitti.
Arka geldi Reyna, arka geldi.
Kanka silah versene.
Phoenix düellocusun. Herkesi bekliyorsun, arkada bekliyorsun. Bu nasıl bir şey ya?
Bir düşman kaldı.
Ha, bunu ben temizlemem.
Ne gör?
Yiyorum.
Elveda.
Güzel. Güzel win aldık arkadaşlar. Video arkadaşlar. Videomun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve videoyu paylaşmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.